Ardından pazartesi günü e, Fenerbahçe ile karşılaşacaksınız sahanızda. on bir yılın ardından e, Süper Lig'de sahanızda ilk misafiriniz Fenerbahçe olacak. Neler söylemek istersin?
Şimdi e, geçtiğimiz hafta Sivasspor'la başlayan e, lig serüvenimiz e, beraberlikle biten bir maç. Aslında baktığınızda güzel bir başlangıç. on bir yıldan sonra çıktığımız ilk Süper Lig maçında e, özellikle Sivasspor ligin gediklisi bir takım, iyi bir kadrosu var. Birlikte oynayan bir kadrosu var. Bizim de deplasmandan beraberlikle dönmemiz aslında lige iyi bir başlangıç yapmamızın bir göstergesi. Oyun anlamında zaman zaman kazanmak adına doğru işler yapsak da sonuçta berabere bitti. Ee, yeni bir kadroyuz. Ee, belki antrenmanda e, çok birlikte oynamayan oyuncularımızla da oynadık. Yani sekiz tane yeni oyuncumuz vardı. E, bunu en iyi şekilde önümüzdeki süreçte iyi bir, güçlü bir takım haline getireceğiz. Ama e, sonuçta Sivasspor maçı geride kaldı. İşte ligler başladıktan sonra hızlı bir şekilde ilerliyor. E, işte pazartesi günü de Fenerbahçe ile oynayacağımız maç var.
Evet.
E, Fenerbahçe maçı ile ilgili e, söyleyeceğim şu, tabii ki e, üç büyük takım e, Türkiye'nin neresinde olursa olsun her gittiği deplasmanda dahi ligin favorisidir. Yani maçın favorisidir. E, bunu biliyoruz. E, kaliteli bir kadro kurdular. E, tabii ki hedefleri şampiyon olmak, Avrupa kupalarında ilerlemek, bunun hepsini biliyoruz. Biz de tabii ki e, yavaş yavaş bu lige adapte olan, sahada kendi taraftarımız önünde e, iyi mücadele edecek, iyi oyun organizasyonları yapış, yapmaya çalışacak bir kimlikte oynayacağız. E, umarım tabii ki e, taraftarlarımızın önünde güzel bir maç oynarız. Onların istediği sonucu alırız. Bu bizim için e, özellikle on bir yıl sonra kendi sahamızda oynayacağımız Fenerbahçe maçıyla olması ve buradan çıkacak güzel bir sonuç da bizim için e, hem taraftarımız için de e, güzel bir netice olacaktır. İnşallah istediğimiz gibi gerçekleşir.
Hocam gelen oyuncular var. Ee, tabii ki oyun sağlama süreçleri olacak.
Evet.
Gelmesi beklenen transferler var. Bu süreçte bize bilgiler verir misiniz?
Şimdi aramıza yeni katılan geçen hafta oyuncularımız var. Bundan sonraki süreç on beş Eylül'de transfer bitiyor. Tabii ki aramıza katılacak oyuncularımız var. Başkanımız çok yoğun bir mesai harcıyor bununla ilgili. Ee, tabii ki transfer önemli ama sadece transfer değil, benim şu an odak noktam biraz daha elimizdeki oyuncularla en yüksek verimi alabilmek. Yani e, sadece transferler değil, e, uyum, doğru çalışmak, doğru strateji belirlemek, oyuncuları iyi tanımak, takım içerisindeki organizasyonları iyi yapmak bence şu dönemde çok daha önemli. Ee, bizim için e, haftalar ilerledik, ilerledikçe çok daha iyi bir sistem takımı ortaya çıkacaktır. Ama bunda zamana ihtiyacımız vardır. Buradan da söylüyorum, taraftarlarımızın bize desteği her alanda, e, sosyal medyada, normalde hep pozitif desteklerine ihtiyacımız var ki önümüzdeki süreçte hep beraber çok güçlü bir takım haline geleceğimizi e, göreceğiz. E, transfer sürecimiz hala devam ediyor tabii ki.
Var mı arkadaşlar?
Hocam e, Barış Alıcı takımdan ayrıldı. Tanke'nin de Kocaelispor'a gideceği konuşuluyor. Doğru mudur? Böyle bir gelişme var mı şu anda?
Şu an e, Barış Alıcı tabii ayrıldı şu an. E, o da Kocaelispor'a gitti. Tanke ile ilgili şu an görüşmeler devam ediyor. Tam e, resmi anlamda tabii ki futbolda her zaman söylüyorum, resmi imza atılmadığı sürece net bir şey söyleyemem ama görüşmeler devam ettiğini biliyorum. Ama ben e, şu an bugün günlerden Perşembe, Pazartesi maçımız var. Tamamıyla en önemli nokta bizim rakibimize karşı elimizdeki oyuncuları en iyi şekilde hazırlamak. Şu anki konsantrasyonumuz bu yönde.
Ee, hocam e, uyum sorunundan siz de bahsettiniz. Sivas'ta da şunu gördük ki oynama alışkanlığı daha birbiriyle oynama alışkanlığı daha çok oyuncular sahaya girince oyun bize döndü.
Evet. Evet.
Böyle düşünürsek Fenerbahçe maçında farklı bir kadro veya farklı bir sistem görebilir miyiz?
Ya şimdi e, sonuçta tabii ki e, her oyuncu bizim için değerli. Her oyuncuya aynı antrenmanı yaptırıyoruz. Onların o oyun felsefesini, sistemi adapte olması bizim için değerli ve önemli. Bir tane maç yok. otuz sekiz maç, işte otuz yedi tane maç kaldı. E, en güçlü kadromuzla, e, en hazır oyuncularımızla çıkmaya çalışacağız. Yani e, önümüzdeki süreci de en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Evet, sonradan oyuna giren oyuncularımız oldu. Onların biraz da taktiksel anlamda oyun anlayışları bildiklerinden dolayı da dediğiniz doğru. Ama e, her oyuncu bizim için değerli ve rakibimizin e, zaten e, kaliteli bir kadrosu olduğunu biliyoruz. Şu an önümüzde bir pazartesine kadar üç dört gün var. En iyi, en güçlü kadromuzla sahada olmayı planlıyoruz.
Hocam e, Fenerbahçe ismi e, futbolcuların üzerinde etki yaratır mı? Nasıl uzak tutacaksınız?
Nasıl anlamadım?
Yani, yani büyük takım.
Ya şöyle, sonuçta e, ilk defa oynanmayacak. E, evet, büyük takımlarla maçlar yapılacak. Sonuçta Fenerbahçe'de bunlardan biri. E, biz e, rakip kim olursa olsun her maça en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Sahada iyi mücadele vereceğiz. Tabii ki e, Samsunspor her maça en iyi şekilde hazırlanır. Kazanmak için çıkar. Sonuçta rakibin gücünü biliyoruz. Analizlerimizi yapıyoruz. Rakibin gerçekten güçlü yanları var. Onlara karşı alacağımız önlemler değerli ve önemli. Ama bunda da bizim de birkaç planımız olacak tabii ki maçla ilgili. E, sonuçta e, kendi taraftarımızın önünde oynayacağız. E, ve on bir yıl sonra ilk defa taraftarımızın önüne çıkıyoruz. Bir çok karnaval havası bir e, taraftarımız olacak. Orada onların vereceği destek tabii ki bir olumlu katkı sağlayacaktır. Pozitif bir etki yaratacaktır. Bence e, futbolculukta e, bu tip maçlar oyuncunun motivasyonunu çok artırır. E, biz de onları en iyi şekilde e, hem mental hem taktiksel hem fiziksel hazırlamaya çalışacağız. Sonuçta e, bence e, Güzel pazartesinin güzel bir keyifli bir maçı olacak diye söyleyebilirim.
Selçuk Bey'in son bir sorusu var.
Birebir önlem alacağınız oyuncular olacak mı hocam Fenerbahçe'de?
Yani birebir önlem e, almayı çok düşünmüyorum. E, tabii ki oyunun belli bölümleri tabii ki önemli. Duran topları var. İşte belli aksiyonlarda bunlar geçerli olabilir ama sonuçta biz bir takım hüviyetinde oynamak zorundayız. Takım olarak önlem almak zorundayız. Evet, birebir de çok etkili oyuncuları var. Bunu net bir şekilde görüyoruz ama biz de buna göre e, takım oyununu, oyun sistemini en iyi şekilde, özellikle savunma bölümünde en iyi şekilde uygulamamız gerekiyor. Sadece savunma yaparak maçı tamamlayamazsınız. Yani bu da var. Hücum da yapmak zorundayız. E, güzel. Bence e, bugün de Fenerbahçe'nin e, Maribor'la maçı var.
Maçı var.
Buradan başarılar diliyorum. E, takımlarımızın özellikle Avrupa maç, maçlarında aldıkları galibiyetler çok değerli ve anlamlı. E, ne kadar çok e, kazanma alışkanlığı edinirse bizim için de, Türkiye ülkemiz için de büyük avantaj. E, sonu biraz dağıttım ama kusura bakmayın yani.
Sorun yok hocam.
E, birebir önlem almayacağız.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.